bin dokuz yüz yetmişli yıllarda ve ondan sonra da devam eden bir süreç içinde Türk resim sanatında figürün algılanması son derece farklı bir konuma gelmiştir. Daha çok ortamda soyut resim ve Güzel Sanatlar Akademisi'nde daha çok atölyelerde uygulanan kübist, geç kübist çalışmalar biraz gençlerin itirazıyla karşılanmıştı. bin dokuz yüz altmış sekiz olayları da toplumsal açıdan değişiklik istemiyle bu genç sanatçıları etkiledi. Ve bir grup sanatçı, Güzel Sanatlar Akademisi öğrencileriydi bunlar. Hem okulda bulundukları süre içinde hem mezun olduktan sonra figürü alışılmışın dışında yansıtmaya başladılar. Burada deformasyon, renk kullanımı, kendilerine özgü teknikler e, gelişti. Ve e, figür alışılmış olan nesnel yaklaşımın yanında daha öznel bir biçimde ele alındı kuşak tarafından. Yaşanan olayları, toplumsal olayları, güncel olayları hayalleriyle, e, düşünceleriyle bir eleştiri de getirmeden, yani bir toplumsal eleştiri getirmeden kendi görüşlerini birey olarak farklı şekillerde yansıttılar bu genç kişiler. Kimdi bunlar? E, Mehmet Güleryüz, Alaaddin Aksoy, e, Komet, Utku Varlık, e, Neşe Erdok, Burhan Uygur gibi isimlerden, Nevhiz gibi isimlerden bahsedebiliriz. Ve bu kuşağın tümü de Batı'ya gitmişlerdir, Fransa'ya gitmişlerdir. E, ortak bir grup değildir bu, yani sanatçıların görüşlerinin ortak olduğu bir grup değildir. Fakat aynı ortamlarda yetişmişlerdir. E, dolayısıyla e, onları etkileyen çevre Paris ve İstanbul'dur. Dönemin o yıllardaki Avrupa'sının akımlarının etkisinden ziyade kendi çıkışları söz konusudur. Figür bu sanatçıların yapışları, yapıtlarında daha çok bir düş dünyasından alınmıştır adeta. Bu resimlerde yer alan olayları, kişileri biz tanımayız fakat onların bir hikayeleri olduğunu düşünürüz. Etkileyici resimlerdir. Deformasyon etki açısından ele alınır, daha etkileyici olması açısından işlerin ele alınır. Teknikleri önemlidir. Yeni bir teknik, yeni bir bakış açısı getirmişlerdir ve bu nedenle Türk resim sanatı içinde önemli bir kırılma noktasıdır e, bu e, gençlerin çalışmaları.